Kız Kulesi, İstanbul Boğazı'nda Üsküdar açıklarında yer alan tarihi bir yapıdır. Yaklaşık 2500 yıllık geçmişiyle hem tarihi hem de mitolojik hikayeleriyle ünlüdür. Antik dönemde Leandros Kulesi veya Damalis Kulesi olarak bilinen yapı, Bizans, Osmanlı ve modern Türkiye döneminde farklı amaçlarla kullanılmıştır. Tarihi önemi Kız Kulesi'nin temelleri, M. 5. yüzyılda Atinalılar tarafından bir gözetleme ve gümrük noktası olarak atılmıştır. Bizans döneminde deniz feneri ve savunma kulesi olarak kullanılan yapı, Osmanlı döneminde de aynı işlevleri sürdürmüştür. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethinden sonra kule, savunma ve sürgün noktası olarak kullanılmıştır. 18. yüzyılda 3. Ahmet döneminde restore edilerek bugünkü taş yapısına kavuşmuştur. Günümüzde ise restoran ve turistik bir mekan olarak hizmet vermektedir. Mitolojik hikayeler, Kız Kulesi'nin en bilinen efsanesi, bir Bizans prensesiyle ilgilidir. Efsaneye göre bir kahin, prensesin yılan sokması sonucu öleceğini kehanet eder. İmparator, kızını korumak için kuleye kapatır. Ancak, kuleye gönderilen bir meyve sepetinin içindeki yılan prensesi sokar ve kehanet gerçekleşir. Bir diğer efsane, Hero ve Leandros'un trajik aşk hikayesidir. Leandros, sevgilisi Hero'yu görmek için her gece boğazı yüzer, Hero da kulede meşale yakar. Bir fırtına gecesi meşale söner, Leandros yolunu kaybeder ve boğulur. Hero, sevgilisinin ölümü üzerine kendini kuleden atar. Kültürel ve mimari özellikleri, Kız Kulesi, Osmanlı mimarisinin sade ama zarif örneklerinden biridir. Denizle çevrili konumu, İstanbul'un silüetinde eşsiz bir yer edinmesini sağlar. Kule, tarih boyunca depremler ve yangınlar nedeniyle defalarca restore edilmiştir. Bugün, müze restoran olarak ziyaretçilere açıktır ve İstanbul'un sembollerinden biri olarak kabul edilir. Kız Kulesi, hem tarihi hem de romantik hikayeleriyle İstanbul'un en çekici simgelerinden biridir. Boğaz'ın ortasında, geçmişten günümüze uzanan bu yapı, ziyaretçilerine eşsiz bir deneyim sunar.